Oh. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Buyurun diyeceğim ama tıklım tıklım doluyuz, sizi ağırlamayı çok isterdim. Ama vallahi hiç yerimiz yok. Onun için sizi komşumun dükkanına alayım.
Allah Allah. Bunca yıldır geliriz. İlk kez dükkanınızı oturtmadınız bizi. Hayırdır Nuriye Hanım? Zekeriya Usta nerelerde?
Öldü.
Nasıl?
Aa, aa, anne kusura bakmayın ya, annem şaka yapıyor. Tabii ki babam ölmedi. Ee, birazcık rahatsız. Ben sizi karşı dükkana alayım. Bilahare ilgileneceğim ben sizinle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Anneciğim, niye insanlara babamın öldüğünü söylüyorsun?
Benim için öldü.
Ulan Veys. Ulan iç güveysi Veysi, Veysi.
Siz de onu gömün, ondan sonra işinize bakın. Hadi içeri geç.
Geç, geç çabuk elini yüzünü yıka, üstünü başını değiştir, ocağın başına geç. Hadi oğlum.
Anneciğim var ya, bu yaptığınız artık mobbinge girer. Vallahi bağırırım komşular burada mobbing var diye. Sokaklara düşmüş yetim, buhranlı bir bireyi zorla işbaşı yaptırıyorsunuz efendim.
Ya bana işini başını gösterme, çabuk, çabuk giyin, çabuk.
Hoş geldin sonunda, neredesin sen ya? Hoş bulduk kader arkadaşım. Bundan sonra siz bana öz kardeşlerim kadar yakınsınız, bunu bilin.
Eyvallah. Dedi usta, sen dedi aradın mı programı?
Ha aradım aradım. Çok ilginç.
Bak ben seni... Oğlum ne yaptın? İçerisi insan kaynıyor. Ben nasıl mücadele edeceğim bunlarla?
Ya Hacer anne yani her gelen bize oturdu. Ben de anlamadı.
Ya of, ne yapacağız?
Hoş geldiniz. Sizi çok ağırlamak isterdim ama yerim yok. Her yer dolu biliyorsunuz. İsterseniz sizi komşunun dükkanında ağırlayayım.
Sen var ya. Geç.
Ulan bak görüyor musun, biz olmayınca nasıl karıştı ortalık bak.
Yıllardır senin elinden müşteri almak için uğraşıyorum. Sağ olsun Nuriye daha ilk günden bütün müşterileri senin tarafa yönlendirdi.
Ben sana bak söylüyorum, buraya da çiziyorum. Bunlar üç güne kalmaz geri dönün diye bize yalvaracaklar yani.
Gerçekten mi yalvarırlar mı? Hadi bakalım, hadi.
Oğlum ne sandın? Marka olan biziz, onlar değil. Marka biziz.
Değil mi? Marka biziz. Biziz marka, marka biziz, biziz.
İyi ki geri döndün Veysişkom.
İsteyerek dönmedim Suzan. Anan insana ağız tadıyla bir buhran bile yaşatmıyor. Tartakladı yahu.
Ama olsun, fena mı yaptı kocacığım? Sensiz vallahi buraların hiç tadı tuzu yoktu. İyi yakışıklı kocam benim. Tanık çıktı.
Yahu hay Allah. Ben zaten gelirdim. Seni bırakır mıyım ben hiç?
Ya.
Tabii ben ne sandın, ne sandın?
Bal balık.
Suzan.
Ay.
Kızım yavrum evladım. Millet dışarıda kebap bekliyor. Siz burada haşla fişle derdindesiniz. İkinci bir emre kadar yan yana gelmenizi yasaklıyorum.
Aa, ama anne.
Ya annem annesi yok. Çabuk işin başına çabuk. Uzaklaş.
Kırbaç. Anana bir kırbaç lazım. Arada gelsin böyle gelsin vursun kürek mahkumu gibi kırbacı. Ancak öyle rahatlar.
Vallahi babamdan sonra da hepimize kan kusturdu.
Arif Usta olsaydı böyle olmazdı.
Afiyet olsun.
Büyük rezalet vallahi.
Ee, şey evet bugün biraz öyle bir aksaklıklar oldu <laughs> insanlık hali.
Hacer Hanım, kırk beş dakikadır bir kebap servisiniz gelemedi masaya ya. Halbuki bizim Arif Usta olsa öyle mi olurdu ya?
Arif Usta yok. Adam yok <laughs> yani. Nereden çıkartayım Arif Usta'nızı? Olmayınca olmuyor işte. <laughs> Arif baş, başlatmayın lan Arif Usta'nızdan! Yeter be! Arif Usta, Arif Usta!
Ahmet koş, annem müşteriye dalacak.
Beğenmiyorsanız kalkın gidin. Kalkın gidin dükkandan. Ay oğlum ne yapıyorsun?
Lütfen kusurumuza bakmayın. Annemin bugün biraz sinirleri bozuk da.
Efendim lütfen duralım efendim. Lütfen sakin olalım.
Yanlış bir anlaşılma vardır ya.
Hacer kendini imha eder. <laughs> Ee, savaşın bir tek kazananı olur Hacer Hanım.
Nuriye Hanım.
Efendim, buyurun.
Zekeriya Usta'nın spesiyalinden istedik. Gele gele bu geldi. Bu bizim her zaman yediğimiz gibi değil. Değiştirin bunu.
O adam yok ya, o adam yok ya. Varsa işte kebap burada, yiyeceksen ye, yemeyeceksen kalk git ya.
Anne şey yapalım biz o zaman. Zola annem sen mutfağa.
Sus kız.
Ya anne yapma böyle, gir içeri.
Kızım sus ya.
Ne kadar ayıp. İnsan ilk müşterisine böyle der mi?
Kes be! Bıdırdanıp durma. Artist! Zıkkımın dibini ye kebap yerine. Sus, çekil.
Ah, efendim ne olur kusura bakmayın. Yani böyle telaştan filan annem ne dediğini hiç bilmiyor. Şöyle yapalım. Ee, siz bir daha gelin. Ben sizinle bilhassa ilgilenirim, olur mu?
Sizin ve babanızın hatırı için, yoksa şikayet etmediğimiz yer kalmazdı.
Neye bakıyorsun Ahmet? Hayırdır?
Yok ya ben şey için şey yapmıştım.
Ne için? Ne yaptın? Allah aşkına git ocağına mı gidiyorsun, mutfağa mı gidiyorsun? Zaten canım burnumda. Bir de seninle uğraşamayacağım ha. Hiçbir şey ya.
Yani rezillik ya. Zekeriya Usta.
Heh, buyur.
Ya sen neredesin Zekeriya Usta?
Ne oldu hayırdır?
Yemek mi yedik, dayak mı yedik belli değil.
Kus- Kusura bakmayın, çok özür dilerim gerçekten.
Hanımınız bizi kovmaktan beter etti.
Vallahi beni de kovdu. Yani benim hanım biraz yabani. Kusuruna bakmayın. Yani insanlarla nasıl konuşulacağını bilmez. Ya, yani onun bildiği tek şey para, pul, o kadar. Heh.
Bunca yıllık müşterinim ben senin. Ama bu şekilde devam ederse o dükkana bir daha gelmem. Benden söylemesi.
Gerçekten kusura bakmayın. Yani bir dahaki sefere telafi ederiz. Bağışlayın bizi ne olur, affedersiniz.
Peki. Peki iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Oğlum bunca yıldır seni batırmaya çalışıyorum. Bizim Hacer ikinci günde Nuriye'yi kündeye getirdi ya.
İyi, benim dükkan batsın da sen de uygun yerine kına yak.
Hay Allah'ım ya, hiç güleceğim yoktu.
Arif Usta iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Senin dükkanın batıyor, sen kahve köşelerinde oturuyorsun.
Ne oldu? Eyvah eyvah. Bir şey mi oldu? Yani onların adına özür dilerim ya. Çok özür dilerim.
kırk beş dakika kebap yemek için bekledik. Niye geç kaldı diye soracak olduk. Hacer Hanım bizi kovdu.
Vallahi beni de kovdu. Yemin ediyorum kovdu bak. Agresif bir kadın ya. İnsan ilişkileri sıfır bu. Sıfır. Yani düşünün beni kovdu ya. Ben otuz yıllık kocasıyım onun. Yani bir de benim halimi düşünün. Yani bu kadınla yaşamak zorundayım. Bu ilişkiler.
Vallahi usta, Allah sana sabır versin. Şimdilik hayırlı akşamlar.
Sağ ol. Özür dileriz tekrardan.
Ne oldu lan? Hani Hacer Nuriye'yi kündeye getirdiydi. E senin dükkanda batıyormuş.
Oğlum batan biziz lan, batan biziz. Görmüyor musun? Bunca yıllık emeğimizi bir haftada batırıyorlar göz göre göre. Ama bırak bırak, iyi oldu. Bırak. Biraz kıymetimizi bilirler, anlarlar belki.
Arif, yalnız dükkanda çocuklar da gözümde tutuyor benim ya.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.